İzleyin şimdi burada.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox oynuyoruz. Talip. Talip bak ben buyum. Talip yukarı gel yukarı.
Arkadaşın nerede senin Hakan'cığım? Serdar nerede?
Talip yukarı gel. Talip bak. Ben zıplıyorum bak ben zıplıyorum. Ben oyum.
Bir şey soracağım. Nadir nerede?
Ama Talip'e beni söyle.
Ablacığım tabii seni oynamayacak ki.
Arkadaşlar hadi başlayalım.
Geldin mi? Nadir. Nadir neredesin? Ha Hakan geldi. Serdar geldi.
Serdar gel yukarı gel. Sen kimsin? Serdar sen buraya gel. Serdar yanıma gel.
Arkadaşlar Nadir nerede?
Serdar yukarı gel.
Nadir nerede?
Serdar ne yapıyorsun?
İyi videoyu Nadir başla. Bir soracağım ben neyim? Yüksek sesle konuşuyor.
Arkadaşlar giremiyorum.
Geliyor şu an.
Arkadaşlar
Hakan sen şeyin yanında doğmuş. Talip neredesin oğlum sen? Arkadaşlar kim katil?
ben
Ecrin, e, Talip kim katil? Talip sen katil misin? Ya Sudeme. Sudeme. Talip. Talip.
bana da katıl.
Katil misin değil misin?
Talip bana da katıl.
Bağırma onu duyuyorsun. Talip katil misin? Katil misin? Tamam o zaman.
Talip beni de ekle arkadaşa. Talip Siri.
Talip. Talip.
Geliyor geliyor ama biraz daha yüksek bağırın. Şu an e, videoda değilim. Nadir gelince videoya gireceğim. Aynen. Bir söyleyeyim mi? Katil geliyor. Katil geliyor. <gasps> Ecrin kapı. Oğlum pislik misiniz ya?
Kazandık. Talip.
Serdar nerede? Sen Serdar'ın yanına gitsene.
Abla.
Arkadaşlar herkes içeri giriyor. Bizim ekipten herkes içeri geliyor. Nadir, Talip neredesin? Evet duyuyorum şu an seni.
Talip. Talip.
Nadir neredesin?
Talip beni de ekle ne olur.
Arkadaşlar hazır mısınız? Başlıyorum videoya.
Talip. Puh.
üç. Bekle. üç, iki, bir, kayıt. Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, size söz vermiştim, beraber video çekecektik.
Arkadaşlar.
Bugün de arkadaşlarımla beraber Roblox'tan oyun oynuyorum.
Arkadaşlar geldik. Ve ablamın sesi duyuluyor. Arkadaşlar.
Evet, oyuna başlıyoruz. Ay. Normal insanım arkadaşlar ben.
Ben de.
Ecrin. Katil aranızdan biri mi?
Acaba kim katil? Acaba kim katil?
Ha, Ecrin burada arkadaşlar. Talip burada. Talip yürü, takip et.
Acaba kim katil? Benim.
Hakan'mış. Hakan cidden sen misin?
Evet, bırakma ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Harbiden ben.
Nadir neredesin? Yanımızda mısın? Ha, tamam, Talip nereye gitti ya? Bir arada duralım bak. Gel gel buradayım. Bismillahirrahmanirrahim. Aa öldü, kazandık.
Kim öldü?
Arkadaşlar biraz daha bağırın, videonun sesimiz çıkmayabilir.
Arkadaşlar şu an e, şef katili öldürdü. Şef katili öldürdü ve biz kazandık.
Arkadaşlar içeri gelin.
Arkadaşlar Talip, Ecrin ve şurada da Nadir Emre var. Hadi gelin arka, e, Talip, Nadir, e, Talip, Ecrin.
Talip, Talip beni arkadaş ekle.
Hangisine gidiyoruz?
Talip beni arkadaş ekle.
Hangisine gidiyoruz?
Talip beni arkadaş ekle ne olur.
Hakan bağırma, videodayız ikimiz de.
Aa, tamam Talip beni arkadaş ekle.
Arkadaşlar bu arada Kafadar arkadaşları da kat, e, abone olmayı unutmayın.
Allah. Talip beni arkadaş ekle. Talip'e söyle.
Söyleyeceğim. Evet arkadaşlar bu videoların eminim da devam gelecektir eğer isterseniz. Kaçın.
Ablam katil. Ablam katil. Boku yedik şimdi, boku yedik. Arkadaşlar internetim çekmiyor.
Evet arkadaşlar iki kişiyi öldürdüm. İkisi de Talip'le Ecrin'di arkadaşlar. Talip'le Ecrin'i öldürdüm.
Abla beni öldüremedin ama.
Tamam.
Ya abla kalk.
Evet bir kişiyi daha öldürdüm.
O şey.
Aslında öldürmek istemiyorum ama öldürüyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar internetim çekmiyor.
Allah kahretmesin ya.
Ha ha ha.
Öldüm.
Öl. Geber.
Arkadaşlar herkese söylüyorum, sesinizi yükseltin.
Talip beni arkadaş ekle. Ya şimdi ekle döverim.
Arkadaşlar hem teker teker konuşuyoruz hem de bağırıyoruz.
Arkadaşlık isteği açacağım Talip.
Sen bağırma. Bayağı eğleniyoruz yalnız.
Talip kabul et. Talip ne olur kabul et.
Oyun başlıyor. Neyse. Ben normal insanım.
Tamam, katili buluyoruz arkadaşlar, hadi hep birlikte. Ben buradayım. Ha Talip, sen de bulduk. Nadir neredesin? Gel yanımıza. Allah! Ya Talip!
Talip adamsın.
Şuraya bak ya.
Talip adamsın, bendensin.
Nadir kaç Talip.
Nadir. Aman Nadir. Talip adamsın.
Ablacığım lütfen bak, videodayız.
Tamam.
Arkadaşlar Ecrin neredesin?
Arkadaşlar.
Arkadaşım.
Arkadaşlar. Talip benden adam gibi adam. Kendisini çok severim.
Bakın böyle olsun.
Hayır. Arkadaşlar. Talip adam gibi adam. Bal gibi bal. Ne kadar güzel.
Ya erkekler siz hiç konuşmuyorsunuz. Konuşsanız biraz.
Talip arkanda birisi var.
Arkadaşlar bu saatten sonra normal bir şey, normal oynuyormuşuz. Videoda değilmiş gibi oynuyoruz. Sesimiz çıkmayabilir, olabilir. Çünkü bayağı sessiz kalabiliriz bu oyunda. O yüzden
Ya Talip haksızlık yaptın ya. Niye söylemiyorsun ya? Niye söyleyeceğim?
ya söyleyeceğiz ama. Neredesin? Sen mi kazandın Talip?
Hayır. Üç kişi daha var.
Gel Ecrin, gel yukarı çıkalım biz, gel. Ne oldu?
Talip öldü.
<laughs> Oh canıma değsin. Çak Ecrin. <laughs> Korona var, korona. Arkadaşlar bu arada koronavirüs için e, tedbirlerinizi alın.
Kor Ay korona kor.
Gerisi de Allah'a kalmıştır zaten.
Ay korona korona çıktın dünya turuna.
Ha- Hakan sen Serdar'ın yanına hiç gitmiyorsun ablacığım.
Serdar'ın yanındayım ya.
Öyle mi?
Evet.
Aferin sana. Arkadaşlar bu arada arkadaşlık isteği atarsanız kabul edebiliriz.
Serdar gel. Serdar gel. Serdar gel. Şuraya gel.
Aa.
Ya arkadaş bıktım artık insan olmaktan.
İnsanım.
Katilim. Kaçın bence.
Sana.
Neredesin?
Gel abla gel seni öldüreceğim.
Ecrin neredesin?
Abla gel ben seni öldüreyim.
Talip'i gördüm. Nadir önümde, Talip önümde.
Seni öldüreyim mi?
Ecrin sen neredesin?
Seni öldüreyim mi abla?
Bana
Abla seni öldüreyim mi?
Hakan sus.
Kurt. Şah.
Ecrin neredesin kanka?
saniye ben tam orada nerede olduğunu bilmiyorum.
Allah kazandık. Oyun çok hızlı bitti ya.
Ama öldüm maalesef. Ya.
Aa, kat...
Evet ben bu oyunda iki değilim.
Ecrin abla.
Niye söylemedin katil olduğunu?
E söylese miydim?
Söyle, söyleme ya. Bence de söylemeyelim. Çok eğlenceli oluyor böyle.
Zaten iyi değilim oyunda. Olsun sen katil değilim gibi.
Arkadaşlar inşallah sesimizi duyuyorsunuzdur. Ya bayağı kalabalık olunca hani ses pek duyulmuyor ama.
Evet katil bir sekiz.
Hadi içeri.
Ben şimdi silahı nasıl kullanıyoruz? Bilmem. Ya bu arkadaş yine insan oldu. Bu kadar doğru söylüyorum ben insanım da. Ben ne yapayım?
İnsanım arkadaşlar.
Ben de insanım.
Katilim. Ve internetim çekmiyor arkadaşlar. Kaç.
Sen e, mutfağa git o zaman.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Gel.
Evet salak salak dolanıyorum etrafta.
Arkadaşlar. Bir daha girdim. Kaç gece girdim acaba? Hiç saymadım ya. Tabletsiz seçilen. Bankam.
Allah kahretmesin. Şey katil Talib'in e, ben de öldüm. Nadir oyunda mısın?
Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Kafadar Kankalar arkadaşlar. Bu son iki üç dört son iki üç dararan son iki tuba pardon son durun bakın arkadaşlar. Son iki üç dört dara. Ya arkadaşlar bir kere de katil olamıyorum ya.
Abla bir gel. Abla bir gel. Abla katil. Abla katili biliyor. Ecrin abla tebrik ederim. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar, sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.